Aşkım. Mahmut bak bak Mahmut. Mahmut bak şöhret oluyorsun aşkım. Tamam güle güle Mahmut. Sabahla sürenin sonuna geldik. Selam. Harika bir pasta tarifi vereceğim size. Yani şunu görünce inandıysanız gerçekten beni tanımamışsınız. Siz beni Emine Beder <laughs> falan zannettiniz herhalde, hiç alakası yok. Aklıma okul arkadaşım geldi. Dünyanın en ünlü şeflerinden biri benim sınıf arkadaşımdı. Onu tanımak harika bir şey. Canım arkadaşım. Maksut Aşkar, seni hiç unutmadım. Seni çok seviyorum. Canım benim. Başarılarının devamını diliyorum. Bu köstebek pasta arkadaşlar. Sabah yaptım, dolaba koydum. Yani kesinlikle ben, ben yaptım ama şimdi gerçeği açıklıyorum. Doktor Oetker beş T L. Şurada can çekişen iki tane muz vardı. Kapkara olmuştu böyle. Bana sabah el sallıyorlardı. Biz gidiyoruz, biz gidiyoruz, biz gidiyoruz diye. Hemen onları tuttum, kestim, kurtardım. beş T L canım. Yapın yiyin. Tavsiye etmek için çektim bu videoyu. Ya ben hayatta bunu kendim yapabilir miyim ya? Geçin bunu. Öpüyorum canlarım.